Piyasa sıralamasında üçüncü sırada yer alan Cardano artık Japon borsası Bitpoint üzerinden alınıp satılabilecek. Popüler altcoin son bir hafta içerisinde yüzde on beş virgül elli dört değer artışı yaşamıştı. Bu yazının yazıldığı sırada Cardano iki virgül yetmiş dört dolar seviyesinden işlem görüyordu. Filipin hükümeti Maliye Departmanı, Axie ve diğer oyunlardan elde edilen karın vergilendirilmesini istediğini belirtti. Filipin Maliye Müsteşarı Antoinette Tionko, oyna kazan tarzındaki oyunlardan elde edilen karların gelir vergisine tabi olduğunu açıkladı. Citigroup, Bitcoin vadeli kontratlarında alım-satım yapmaya hazırlanıyor. Coindesk, Citi'nin Bitcoin alım-satım operasyonunu başlatmak için Londra'daki kripto işlem masası regülatörlerinden onay beklediğini ifade etti. A B D merkezli kripto para borsası Kraken, Ethereum iki nokta sıfır güncellemesine yönelik çalışmalar yapan projelere destek olabilmek adına Ethereum Foundation'a iki yüz elli bin dolarlık hibe verdi. Ethereum Foundation tarafından dağıtılacak olan hibeyi almaya yalnızca belli başlı kriterleri karşılayan ekipler hak kazanacak. A B D'nin en büyük hayvan barınaklarından biri olan Pets Chicago, Dogecoin ile bağış kabul etmeye başladıklarını bildirdi. Barınağın C E O'su Susanna Homan, hareketin büyüyen kripto para topluluğuyla bağlantı kurmayı amaçladığını söyledi.